Güzel bir kahkaha bekliyorum sizden.
Çok önemli seçimler.
Ortaya çıkan tablo
ya da ittifak. Sirke.
Kocamanızı nasip etsin.
Şöyle siz oturun.
Ben söz veriyorum.
Kanun çıkarmışlar. Kesinlikle ama kesinlikle önleyeceğim. Kime danıştın?
Yani orada bizim örgütümüz...
Vatandaşın mesajı.
Önünü kapayın, önünü.
Dedikodu yapıp duruyorsun.
Saat on ikiyi geçti. Bu kez size evimin mutfağından sesleniyorum.
İlk soyadı Karabulut'tu. Ailenin Karabulut olan soyadı köydeki herkesin soyadının aynı olmasından dolayı babası tarafından bin dokuz yüz ellili yıllarda Kılıçdaroğlu olarak değiştirildi. on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Tunceli'nin Nazımiye ilçesine bağlı Ballıca köyünde dünyaya gelen Kemal Kılıçdaroğlu, siyasete atılmadan önce Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü yaptı. bin dokuz yüz doksan altıda kurumun bağlı olduğu bakan tarafından görevden alındı. Mahkemeye başvurdu, lehinde çıkan karara rağmen görevine başlamasına izin verilmedi. bin dokuz yüz doksan dokuzda kendi isteğiyle S S K Genel Müdürlüğü'nden emekli oldu.
Sayın Müdür, e, bilmiyorum siz alışkın mısınız bu tür manzaralara ama...
on yıl önce İstanbul'da on bin yatak kapasitesi var ise on yıl sonra yine on bin yatak kapasitesi var.
Emekli olduğu yıl yapılan seçimde Bülent Ecevit'in Demokratik Sol Partisi'nden milletvekili adayı olmak istedi. Ancak Ecevit onu aday göstermemeyi tercih etti. Sadece A K P ve C H P'nin meclise girebildiği iki bin iki Türkiye genel seçimlerinde C H P İstanbul milletvekili seçildi. A K P Genel Başkan Yardımcısı Şaban Dişli ve Genel Başkan Yardımcısı Dengir Miri Mehmet Fırat'la yaptığı tartışmalarla C H P içinde öne çıkmayı başardı.
Değerli medya mensupları.
Şu anda halkımızın büyük bir kesimi televizyonların başında bu tartışmaya kilitlenmiş vaziyette.
Sokaktaki yurttaşın rahat soramayacağı soruları sorma toplantısı olacak.
iki bin dokuz Türkiye yerel seçimlerine partisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak katıldı.
C H P'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu bugün seçim şarkısını tanıtmak için gazetecilerin karşısındaydı.
Beni isteyen arkadaşlar lütfen bir alkışlarlar mı?
O seçimi Kadir Topbaş kazandı. Seçimi kaybetti ama iki bin onda Deniz Baykal'ın kaset skandalı nedeniyle istifası üzerine yapılan C H P kurultayında partinin genel başkanı oldu.
Yoksulların, ezilenlerin, işçilerin, emeklilerin haklarını korumak için geliyoruz.
Parti genel başkanı koltuğuna oturur oturmaz kurultayda aldığı yetkiyle partinin seksen kişilik parti meclisini ve yirmi üyeli merkez yürütme kurulunu kendi tercihleri doğrultusunda oluşturdu. Fethullahçılar ve laiklik düşmanları C H P'de cirit atıyordu artık.
Türban takan kardeşlerimiz takacaktır yani. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben biliyorum bazı evlerde bir kızlardan birisi takarken diğer kız takmıyordu.
Partideki ilk tartışma tarikatlarla ilgili oldu. Kılıçdaroğlu kontenjanından parti meclisi üyesi yapılan ilahiyatçı Muhammed Çakmak ilk konuşmasında Fethullah Gülen bilgedir, saygıyla selamlıyorum dedi. Herkes Çakmak'ın sözlerini tartışırken Kılıçdaroğlu da benzer şeyler söyledi. Ben cemaatlere saygılıyım. İnsanlarımız manevi dünyalarında cemaatlere yakın olabilir. Nurcu da olabilir, Süleymancı da, Fethullahçı da. Yeter ki bunu siyasallaştırmasınlar. Manevi dünyayı siyasete alet etmesinler, dedi.
Bu hükümet Said Nursi'nin kitaplarını yasakladı. Biz bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Dedik ki kitaplarını yasaklayamazsınız. Bugün Fethullah Gülen'in kitapları korkudan yakılıyor. on iki Eylül'deki kitapların yakıldığı gibi. Hiç doğru değil. Oh. Oh.
Kılıçdaroğlu eliyle yeniden şekillenen C H P'nin olağan halleriydi bunlar. iki bin onda Almanya'ya yaptığı gezi sırasında bir Alman gazeteci laikliğin tehdit altında olduğunu düşünüyor musunuz diye sordu. Hayır, bugün için Türkiye'de laiklik tehlikededir diyemem. Böyle bir tehlike görmüyoruz diye cevapladı. Bu gezinin hemen ardından C H P Parti Meclisi üyesi Bülent Kuşoğlu tekke ve zaviyelerin yeniden açılmasını talep etti. Nasıl olsa laiklik tehlikede değildi.
Ya Rabbi.
Kılıçdaroğlu'nun bulup milletvekili yaptığı Binnaz Topraksa Türkçe ezan aşırılıktı, düzeltildi dedi. Sözlerini etkili bulmamış olacak ki laikçi değilim diye ekledi. Bir yıl sonra katıldığı bir televizyon programında Türkiye'de irtica tehdidi var mı diye sordular. Tereddütsüz hayır cevabını verdi.
Kılıçdaroğlu'nun Almanya'daki beyanları hem parti yönetiminde hem de C H P tabanında geniş bir tartışma başlatmıştı. Bunda C H P liderinin açıklamalarıyla içki içildiği gerekçesiyle Tophane'de bir sanat galerisinin açılışına düzenlenen saldırıya ilişkin haberlerin gazetelerde yan yana yer almasının etkisi vardı. Bir avuç gerici içki içiyorlar bahanesiyle sanat galerisini basmıştı. Halbuki Kılıçdaroğlu bu sözleriyle kamuoyu uyutma, oyalama çabaları içindeyken A K P Genel Başkanı tam tersini işaret eden oldukça etkileyici bir külliyat biriktirmişti. Elhamdülillah şeriatçıyız demişti bin dokuz yüz doksan dörtte.
Ben şahsen Aziz Nesin Bey'in ben şeriatçıyım derken neden bu ifadeyi kullandığımı öğrenmesini, okumasını isterdim.
Yılbaşına karşıyım diye ilave etmişti. Bütün okullar İmam Hatip yapılacaktı Allah izin verirse. Nitekim verdi. Sadece imamlar resmi nikah kıysın demişti sonra. İçki yasaklansın diye eklemişti ardından. Laiklik konusunda da Kılıçdaroğlu'yla aynı rahatlık içindeydi. Şöyle demişti. Bir tutturmuşlar laiklik elden gidiyor diye. Millet isterse tabii ki gidecek be.
Bu millet istedikten sonra tabii elden gidecek ya. Yani sen bunun önüne geçemezsin ki. Yani zorla bu milletin elinde tutmaya gücün yetmez. Millete rağmen bu yürümez zaten. Sonra nedir bu laiklik Allah aşkına bir tarif edin diyorsun. Tarif etmiyor. Efendim diyor her yerde değişir.
Ben Millet Meclisi'nin de dua ile açılmasından yanayım demişti bin dokuz yüz doksan altıda dualarla açılmaya başlandı.
Ya Rab, kuruluşundan bugüne kadar Yargıtay'da bir buçuk asırdan beri nice hakimler, nice savcılar hizmet ettiler.
Birkaç ay önce yüksek yargı açılışları da dualarla yapılmaya başlandı. Açılış duasını eden Diyanet Başkanı'nın yanında Kılıçdaroğlu da vardı.
Onlar, Ya Rab, sen Maliki Yevmiddin'sin, hesap gününün sahibisin. Hesabını veremeyeceğimiz amellerden, fiillerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Son dönemde C H P'nin politikasında hiçbir sapma olmadı. A K P İmam Hatip açarak oy mu kazanıyor? Biz daha çok açalım. A K P çarşafı ön plana çıkararak mı oy kazanıyor? Biz de çarşaf açılımı yapalım, çarşaflıya rozet takalım. A K P türbanı kaşıyarak oy mu topluyor? Biz de türbanı savunalım. A K P cemaatlerden kuvvet mi topluyor? Biz de cemaatlere saygılı olalım. A K P Fethullah Gülen'le işbirliği mi yapıyor? Biz de yapalım.
Laik Cumhuriyete ağır saldırıların olduğu günlerden geçerken Kılıçdaroğlu partisinin grup konuşmasında çıkıp aynı ezberi tekrarladı. Biz eğitim dedikçe İmam Hatiplere karşısınız dediler. Açan parti biziz, karşı çıkmıyoruz.
Ya Rab, sen Maliki yevmiddinsin.
Yargıtay binası açılışında Diyanet İşleri Erbaş'ın duasına en ön sıradan eşlik eden Kılıçdaroğlu, ertesi gün İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay'la görüntülendi.
Hesap gününün sahibi.
Ömer Ay, bin dokuz yüz seksen yılında üç C H P il başkanına yapılan faşist saldırıların azmettiricisiydi. Ömer Ay'ın azmettiricisi olduğu cinayetlerden birinin kurbanı C H P'li Zeki Tekiner'in kızı Aylin Tekiner, Ay'ın yanında oturan Kılıçdaroğlu'na bu kadar faşist sever olmayın yeter diye tepki gösterdi.
Vel akibetü lil müttekine ve la udvane illa ala zalimin.
Tepkinin hiçbir sonuç vermediğinin delili Kılıçdaroğlu'nun yanına İYİ Parti Başkanı Ülkücü Meral Akşener'i alarak çıktığı ülkeyi A K P'den kurtarma seferi. Bu kez yanında A K P'liler ve milli görüşçüler de var.
Biz onun Cumhurbaşkanlığı adaylığını destekliyoruz.
Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Adalet hepimize lazım.
Bakın çok güzel. Siz de alın.
Ben biraz sonra alayım.
Fena olmuş durumdayız.
E, ittifak kabul ederse bir sorun yok.
Öyle.
Takla attı.
Öyle. Peki Covid'in etkisi oldu mu size? Nereden öğrendiniz dönerciliği?
Ee...
Ama umutsuzluğa kapılmayın. Burada zincir mağazalar var mı? Size mi ait kiramet?
Hiç endişe etmeyin. En geç beş yıl içinde.
Ama moralinizi bozmayın. Moralinizi bozmayın. İnşallah her şey düzelir.